İlyas, sana ben şöyle bir soru sorayım. Bu privat bir soru olsun yani.
Tamam.
Şimdi sen mesela bizler okuyoruz. Kur'an'ı sürekli elimizin altında, hadislere bakıyoruz, İslam tarihine bakıyoruz. Bunun işte kelime köklerine gidiyoruz, şuraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz, tarihe gidiyoruz. Gidiyoruz da gidiyoruz. Kafanda oluşan Kur'an ve hadisler sana göre, yani şöyle söyleyeyim, yani bana göre şahsen bir yerde oturulmuş, yazılmış bir hikaye olarak kabul ediyorum ben bunu.
Evet.
Yani ister Emeviler yazsın, ister Osman tarafında yazılsın, isterse Abbasi kim yazmışsa bir yerlere oturmuşlar, bir kahraman uydurmuşlar ve mesela diyelim ki bu olaylar şeyde geçmişse bile, neydi oranın adı? Petra'da geçmişse bile bunu Mekke'ye uyarlayarak yazmışlar diye düşünüyorum yani. Ne dersin bu konuda?
Kur'an, İslam ve hatta Muhammed ismi bile bir yerden çıkma bir özel bir şey değil. Ve bizim zannettiğimiz gibi 610 yılın ile 632 yıllar arasında o 22-22,5 yılda oluşturulmuş bir kitap da değil Kur'an. Yakup abi, Kur'an'dan önceki dualar, İncil'deki bazı dualar, Tevrat'taki bazı alıntılar aynen Kur'an'da var. Ha denilecek ki şimdi bir Müslüman aklı, zaten Allah hepsini bir din olarak indirdi falan filan. Ama öbürküler bozdular. Şimdi bunu geçelim. Bu zaten bildiğimiz tartışma değer bile bulmuyorum ben. Bir şey değiştiyse onun orijinalini getirsin. Orijinali nerede desin? Osman yakmış. Hayda şimdi oldu mu? Birisi Kur'an yaktığı zaman, yırttığı zaman deli oluyor insanlar. Tarihte Kur'an'ı ilk yakan Ömer'dir. İslam kaynaklarında her yerde ballandıra ballandıra anlatılır bu. Hem Ömer'in yaktığı kitap öyle bugünkü, yani bizim Kur'an diye bildiğimiz aslında musaf olan, yani sayfalar olan insan yazımı matbaadan ya da kalemden insan ürünü olarak çıkmış. Şey, meal olarak artık kaç elin oraya girip çıktı belli değil. Osman'ın yaktığı böyle bir şey değil. Osman'ın yaktığı birinci el. Allah'tan direkt olarak inmiş köpeğin kemiğine, devenin kuyruğuna, ağacın kabuğuna, bilmem yaprağı falan filan yazmışlar olduğu söylenilen. Onları yakıyor Osman. Bunlar birinci elden orijinal Allah'ın sözleri. Hatta sadece Osman değil, Tevrat'ta da aynı olay oluyor. Musa da Allah'tan aldığı tabletleri kırıyor. Yani şimdi bu tür soruları bir kenara bırakırsak Muhammed nedir, Kur'an nedir, İslam nedir diye bunlar bir yerden çıkma değil. Ben 5 yıl önce Petra'dan çıktı hepsi zannediyordum ama değil. Bunun bir Yemen ayağı var Yakup abi. Bunun bir Küfe ayağı var.
Bunun Kudüs ayağı var. Hatta biraz da Kuzey Suriye, Urfa, Şam, buralarda da var.
Şam ayağı da var.
Peki bunlar nasıl oluyor böyle? Yani gel hepimiz birleştirelim, bir din yapalım diyelim. Öyle bir dostluk falan da yok aralarında. Merkezi bir otorite yok. Dünyada iki büyük dev var. Bir tarafta Roma batıda, doğuda ise Sasaniler var. İki büyük dev, iki fil. 1000 küsur yıldır birbirleriyle savaşırlar bunlar. Mardin'i alır, 3 sene sonra Roma gelir, Mardin'i ben aldım der, Urfa'yı da alır, onları kovar.
Hı hı.
3 sene sonra, 5 sene sonra Fars bir bastırır, Sasani Anadolu'yu komple alır. Roma bastırır, yani o onu iter, bu bunu iter. Tarihteki en büyük savaşlardan bir tanesi 622-628 Roma-Sasani savaşlarıdır. Tam da bu İslam'ın doğduğu savaş. Bu savaştan pek bahsetmezler insanlar ama çok büyük bir savaş bu. Bir tarafta Roma İmparatoru Herakles, öbür tarafta Sasani Şahı Hüsrev var. Bunlar iki büyük isim. Bunlar savaş halinde ve arada ezilen de hani iki fil tepişirken arada ezilen karıncalar, Bedeviler, Araplar, Yezidiler, onlar bunlar ufak tefek toplumlar var. Şimdi Roma İmparatorluğu ya da Sasani İmparatorluğu'na bile baktığın zaman kayıtlarında, arşivlerinde Şah'ın içtiği bardağın desenlerini yazmışlar adamlar. Şah'ın şarap içtiği bardağın desenleri var. Roma'nın imparatorun çarıklarını bile yazmışlar oraya. Şöyleydi, şekil buydu, şu süsleme filanca yaptı. Adamlar kayıtlara geçmişler. Bu iki büyük devlet, iki büyük imparatorluk toprak kaybediyor. Bir avuç Bedevi'ye, bir avuç Arap çöllerinden çıkmış gelmiş bir grup insana topraklarını veriyorlar. Bir tane kayıt yok. Muhammed'in ismi geçmiyor. Ömer, Ali, Osman, Ebu Bekir. Tarihte bunlar yok. Ne Sasani kayıtlarında var. Sasani de toprak kaybediyor. İran'ı alıyorlar. İran çöküyor. İran'ın çökmesinin en büyük şeysi de kuzeyden de Göktürkleri bastırıyor. İran zayıf. Zaten 28-26 yıldır o Roma'yla büyük bir savaştan çıkmış. Roma'da Avarlar saldırısına uğruyor Trakya'da. Roma'da İstanbul'u kaybetmemek için bu da geri çekilince Araplar, Gassaniler Roma'nın sömürüsü altında iken Araplar ama Roma'ya bağlı. Bunlar Kudüs'ü, Şam'ı ele geçirirler. Küfe tarafı da Ali tarafı da İran bölgesini yavaş yavaş ele geçirirler. İki kutuplu bir Bedevi ya da Bedevi değil mi? İki kutuplu bir Arap devleti çıkıyor şimdi ortaya.
Fakat o dönemde <clears throat> her şehirde bir oluşum var. Bilmem ne Arap şeyhliği, bilmem ne Arap devleti, Arap emirliği, işte kabile kabile hep böyle. Yüzlerce kabile var. Her şehir bir Arap devleti kurma. Meydan boş olunca, yani şunu diyeyim, sabah erken kalkan peygamber oluyor. Sabah erken kalkan kral oluyor. Meydan boş olunca. Bir tarafta Lahmiler, Sasanilerin kolonisi, bir tarafta Gassaniler, Roma'nın kolonisi. Gassaniler Hristiyan ama Bizans'ın anlattığı şekilde İsa tanımına uymayan İsa inancı var. Onlardaki İsa insandır. Çünkü Bizans der ki İsa Tanrı'nın oğludur. Hatta Tanrı'dır. Tanrı girmiştir içine der. Doğudaki insanlar bunu kabul etmezler. Onlar da ama farklı bir Hristiyanlık var onlarda. Öbür tarafta ise Manihizm, Zerdüştlük, Yezidilik, Sabiyenlik ve yerel eski Babil'den beri kalan yerel inançlar. Bunlar da birleşe birleşe iki kutuplu bir şey olunca bu iki kutup da birbirine saldırıyor. Yani Emeviler Küfe'ye saldırıyor. Abdülmelik olsun, Yezid, o şu bu hepsi. Ve buraları General Haccac tarafından komple ele geçiriliyor. Doğu tarafı artık 750'li yıllarda fırsatı buluyor. Abbasiler ile anlaşa anlaşa Abbasiler de Emevilerin üzerine çökünce Emeviler topraklarını kaybediyor. Kuzey Afrika'da kaybediyorlar. Emeviler İspanya'da, Endülüs'te daha 1200'lü yıllara kadar küçük bir imparatorluk olarak varlığını koruyordu. Ama Abbasiler oraya ulaşamıyor artık. Bak katman katman hep. Yani bir büyük güç geliyor, burası benim diyor. Peki oradaki insanların inançları, kitapları, kutsallar, kutsaliyeti, bayramı kutlaması, tanrısı, mitolojisi ne olacak? Tamamen yok edebilirsen edersin ama bu sefer halkın da tepkisini alırsın. Halk da sana bilenir ve ileride bir isyan, bir şey çıktığında sen çökersin orada. Halkın da gönlünü alacaksın. Mesela Abbasiler Sabiyenlerin topraklarını ele geçirdiğinde Sabiyenlerin lideri onlara Genze Rabba, bunların kutsal kitabıdır. Yani Kur'an gibi. Ama bunlar İsa'ya falan inanmazlar. İsa değiller, vaftizci Yahya'dır o. Yani Yahya, bizim peygamberimiz bu. Ve Abbasi halifesi de tamam der, siz de zaten Allah'ın kitaplı kullarındansınız. Kur'an'da bahsedilen. Tamam, olay bitti. Yavaş yavaş zaten tesviye başlar. Yani bir asimilasyon. Zaten 3 nesil geçti mi Yakup kemikleşir o. Her şey kemikleşir.
Yani adamlar ta benim
Efsaneleşiyor. Anlata anlata efsaneleşiyor ondan sonra.
ya tabii şimdi Türkiye'de herkes Orta Asya'dan gelme Türk mü? Safkan Türk mü? Değil. Hepsi var. Ha, söz konusu sadece Türkiye değil. Her yer böyle. Dünya böyle. İnsan olduğu yerde, hareketliliğin olduğu yerde bunlar var.
Her şey değişime dönüşüm.
Tabii yani Ermenisi var, Kürdü var, Türk'ü var, Arabı var, Rus'u var, Azerisi var, Rumu, Bulgarı, Macırı, Arnavut'u hepsi var.
Evet.
Ama eğer bir resmi bir milliyet olarak bahsediyorsak hepsi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, Türkiye milleti ya da kimlikte Türk vatandaşı diye geçer. Şimdi o dönemde kim nereye aldıysa, büyük balık küçük balığı yuttuysa onun otoritesi. O adam dine inanmış, inanmamış ya da şu şekilde inanmış o kadar da önemli değil bu iktidar için. İktidarın derdi vergidir. Ben sarayımda rahat rahat oturayım, bana vergi gelsin. Sen istersen elmaya tapın, istersen diş fırçasına secde et. Orası beni ilgilendirmez ama kulluk görevinde görmek isterim. Camiye gel git. Tabii şeriatın olduğu şeylerde biraz daha baskınlık var. Ama ilk zamanlarda İslam'da bu kadar baskınlık falan yok. Yani bugün Suudi Arabistan'ın yaptığını bir Emeviler, Abbasiler yapmadı. Yapmamıştı. Çünkü o zamanlar homojen, %100 falanca filanca ırkı, milleti, dini diye bir şey yok. Sınırlar yok, pasaport yok, hiçbir şey yok.
Evet.
Yani benim kafamdaki Kur'an öyle 23 yılda ortaya çıkmış bir kitap değil. Bunun asırlar gerisi de var. Ve bu Muhammed'in ölümünden sonra asırlar sonrası da var. Ta Abbasiler dönemine kadar Kur'an'ın henüz daha bugünkü şeklini almadığı görüşü var. İslam da öyle tek bir orijinal bir çıkış da değil, katman katman. Bir iktidar gelir, bunu çıkartır, onu getirir. İnsanlar ya orada böyle bir ayet vardı. Bak bunu zaten İslam tarihinde yazıyor.
Bizim anayasa gibi işte. Bizim anayasa 1921'de çıkan anayasa bugün değişe değişe ana metnini hemen hemen kaybetti neredeyse.
Aynen öyle, tabii tabii. Tabii.
Dört madde.
Ayşe diyor ki Osman geldi diyor. Ahzab suresi kadar Ahzab suresi Bakara kadar uzundu diyor. 70 tane şey kaldı diyor. 200 ayet gitmiş bak. 200 ayet Ahzab suresine gidiyor. Bunu atan da Osman. Ayşe'nin anlatımına göre. Bu da İslam arşivlerinde var, kaynaklarında.
Yani şey mesela Tevbe suresinin iki ayeti sonradan yazılmış.
Ha, o eklenmiş, bu eklenmiş. İnsanlar soruyor ama tabii lider de oraya yazıyor. Biz dilersek bir ayetin hükmünü değiştirir ya da bir benzerini getiririz diyor, noktayı koyuyor.
<coughs> Evet.
Daha sonra bu da kutsal oluyor. O da Kur'an'da kalıyor.
Evet, evet, evet.
Yasa bunlar, yasa. Zaten Tevrat demek töre demek, yasa. Din demek yasa demek.
Evet.
İbranice kelime din, hukuk, yasa.
Ya İlyas şimdi bir tane afet yani bir eşek öldür. Götür bir tarafa göm. 5-10 sefer git orada bir şekilde hareket et.
Evliya mezarı olur orası.
Bir şekilde hareketler et. Yani tabu olarak git oraya sürekli. Senden sonra nesil devam eder. <laughs> Orada var ya neler yatar orada. Neler yatar.
Ben Aydın'da ilkokulda bizim Gazi Paşa İlkokulu mezunuyum ben.
Bu
5 sene eğitim aldım, yetti bana o. <laughs> Neyse o bizim ilkokulun caddeye çıkış ana kapısında hemen çıktığın zaman şöyle bir 5 metre ileride kaldırımda yatır vardı. Taşlar yapmışlar. Oraya gelen mum döküyor, giden mum döküyor. Sürekli mum yanar. Gece gündüz mumlar eri eri hep böyle mum gibi olmuş zaten orası. Babama sordum. Baba dedim bu ne? İsim yok. Bir tabela, bir açıklama yok. Baba dedim bu ne oğlum diyor. Bir evliyanın mezarı. Başkalarından duydum evliya mezarı. Ya hiçbir kayıt da yok. Ve belediye yol yaparken o zamanlar böyle parke taşları döşenmeye falan başlıyor yeni yeni. Oraya yıkacaklarını yolu genişletmek için halk oraya toplandı, dozerlerin önünde yıktırmayız, beni çiğnemeden yıkamazsın diyor adam. Bak adam orada kim var bilmiyor. Ama gelenek, din, inanç böyle bir şey işte. Orada kim varsa ne varsa ya da hiçbir şey yok ama kemikleşmiş bir inanç var. İslam böyle bir şey. Dinler böyle bir şey. Bir şey kemikleşti mi o öyle kalır. Yani Muhammed bugün çıksa gelse ne Kabe'yi tanır, ne Müslümanları tanır, ne Kur'an'ı tanır.
ne de Kur'an'ı tanır. <laughs>
Çünkü <laughs> o dönemdeki oluşum ile şimdiki oluşum arasında fark var. İktidarlar şekillendirir inançları. Bak 3-5 sene öncesine kadar Türkiye'de ne kutlanıyordu? Kutlu doğum haftası. Stadyumlara insanlar toplanıyordu. Paraları bile bastılar. Kutlu doğum bilmem ne.
FETÖ gitti, o da gitti.
Ha bak bir siyasi kavga, o olay bitti. Anan yok şimdi. Kutlayan yok. Siyaset şekillendiriyor. Şimdi bak Türkiye'nin 30 yıl önceki bir fotoğrafını çek. Şöyle büyük Türkiye kuş bakışı. Türbanlara say. Bir de git şimdi say. Ama bu siyaset gider, başkası gelir. Manzara yine değişecek.
Evet, biz zaten şeyiz yani fotoğraf çekmeye gerek yok İlyas, biz içinden geliyoruz.
Toplum böyle bir şey.
Yani biz çocukken neydi? Türkiye'nin durumu, Türkiye'nin insanların yaşam biçimi şimdi ne? Onu yaşadık gördük yani yaş itibariyle yaşadık gördük.
Tabii tabii. Mısır'da bir devlet başkanı vardı. Benim çocukluğumda öldürülen suikast ismini hatırlayabildim mi? 70-80 yılların başında mı? 70'lerin sonunda mı? Öyle bir şey. Enver Sedat mıydı?
Evet, evet.
Mısır Devlet Başkanı.
Enver Sedat devlet başkanı idi.
Ha, su
Hangi dönem?
70'lerin sonunda 80'lerin başında olabilir ama 70'lerin sonunda galiba.
Evet, olabilir. Neyse.
Ha.
Enver Sedat.
<clears throat> Dünyanın gördüğü en büyük cenazelerden, cenaze törenlerinden birisi o. Ve televizyonlarda siyah beyaz gösteriliyor. Hatta YouTube'da bile bakabilirsin. Bir tane başı örtülü kadın yok bak o dönemde. Mısır.
Hı hı.
Şimdi git bir tane.
Afganistan'da keza İlyas. Afganistan'ın o Cumhuriyet'in kurulduğu dönemlerde.
Afganistan'da öyle, İran'da öyle. Şimdi biz de öyleyiz.
İran'da öyle.
Şimdi biz de öyleyiz. Yavaş yavaş.
Şimdi biz geriye gittik. Biz şimdi <laughs> başörtülüye doğru gittik. <laughs>
Siyaset şekillendirir o ülkenin dini yapısını, görüntüsünü.
Evet.
Evet, benim
Çok güzel bir sohbet oldu İlyas. Ağzına sağlık.
sağ olun.
Söyleyeceklerim varsa son olarak
Söyleyeceklerim yok ama sunum bu şekilde. Bu sunum Wikipedia'da Miraç konusu altında da bulabilirsiniz. İlyas Özkan'ın videosu diye orada.
o konuda tebrik ediyorum seni. Bu Wikipedia'da bayağı şeylerin var yani alıntılar yapmışlar.
Sağ ol.
Oradan kaynak olarak göstermişler senin yayınları.
Çünkü bu çalışmalarda herhangi bir saldırı, bir şey yok. Bu benim araştırmalarımda, gördüklerimde ya da düşünce olarak ortaya koyduğum şeyler neyse onları aktarıyorum ve kaynaklarıyla gösteriyorum. İtiraz eden bana değil, o kaynakları bulsun, İslam'ın arşivini atsın. Bu İsra suresinin adı niye İsrailoğulları suresiymiş de değişmiş? Bunu kim değiştiriyor? Bu otorite ne? Allah'tan daha büyük bir otorite ise bu.
Ya zaten garip garip bir isimler var. Şimdi Bakara suresine baktım. Bakara inek demek biliyorsun. İnek suresine baktığın zaman oradaki şeye nedir o İsrailoğullarını bak. İsrailoğullarından geliyor. Yani İsrailoğullarının bir inek etiyle işte insana vurması bilmem ne falan ya da ineğe tapmış olmaları falan gibi buzaya tapmış olmalarından dolayı Bakara suresi oluyor ismi. İnek suresi. Öbür tarafta Enam suresine bakıyorsun. Sığırları var, İbrahim'in davarları var, bilmem ne var.
Yok orada karınca geçti, yok burada arı geçti, yok orada işte yıldız geçti.
Yok burada karınca geçti. Karınca ayeti. İşte burada gece yürüyüşüymüş ve İsra ayeti. Suresi pardon.
Konu zaten yok. Konu bütünlüğü yok.
Yani.
Kur'an'da bir tane sure vardır. Konu bütünlüğü içinde olan. Yusuf suresi.
<laughs>
Baştan sona bir giriş, başlangıç, kompozisyon, bitiş diye anlatır. Ama öbürkülere başladığında şimdi kadınların hayızlarından bahsediyor. Öbür ayette şey yapıyorsun, hadi onlara Musa'nın masalını anlat. Ya nereden nereye geldim, ne oldu? İşte bu sanki şey gibi böyle Kur'an yazılmış, bir vantilatörün önüne konmuş, vantilatörü birisi açmış, son gaz, bütün sayfalar uçuyor. Sonra onları toplamışlar, demişler bu Kur'an. Bir şey yok, bağlantı yok.
Evet.
Kopuk kopuk, daldan dala atlamalar.
Cümle yok. Anlatım bozuk. Şu İsra suresinin birinci ayetinde bile keza şanı yüce o. Ha bir de o var burada arkadaşlar, dünkü yayında biliyorsunuz. Ben demiştim ki Kur'an'ın Allah'ı erkektir demiştim. Bizim Müslüman iki genç arkadaşlar itiraz acayip etmişler. Bunu ispatla bunu. İşte ispat bak. Şanı yüce o var ya o.
Şeyde, Arapçada erkekler için kullanılan o kelimesi var orada.
Yakup abi ondan daha kolayı var. En'am suresi 101'i açarsan, yanılmıyorsam En'am suresi 101.
Orada da var. Orada da var.
Orada diyor ki Allah'ın bir eşi yok ki oğlu olsun. Bak eş kelimesi bizde şimdi hem erkek hem dişi olarak geçer ama Arapçada sahibe der. Sahibe kadın demektir.
Sahibe kadın. Kadın. Hayır, bu şu zamirler de erkekler için kullanılan zamirler.
Kadın arkadaş.
İlyas Arapçada. Mesela İngilizce'de de var bu. Almanca'da da var. Türkçe'de yok ama.
Tabii tabii.
Mesela Almanca'da erkekler için başka bir şey er denilir.
He, she, R, Z, S var.
Kadınlar için sie denilir. Çocuklar falan için es denilir.
Evet.
Şimdi bu Arapçada da böyle. Yani o diye bahsederken Allah'tan o diye bahseder erkeğe temsil ediyor.
Eril. Evet.
Erkeğin osunu kullanıyor. İşte size ispatı Kur'an'dan. Yani bunu yani gözüme çarptı şimdi, biliyor musun? Şimdi bir şeye baktım. Ayete baktım. Ya ayette acayip bozukluklar var ki öyle. Nokta yok, anlatım yok. Tekil şahısla başlıyor. Kendisine göstermemiz için diye çoğalıyor. Daha sonra tekrar yürüttü diye tekile düşüyor. Bir cümlenin içerisinde ya bir cümlelik anlatım şu. Bir cümlenin içerisinde 3 sefer özne değiştiriyor. 3 sefer.
İşte
Bunun nesi Tanrı kitabı ben onu anlamıyorum yani.
insanların kutsalları, şiirleri, eski mitolojik ya da kutsaliyet olarak atfettiği, saygı duyduğu bir iki sayfa, bir iki cümle, bir iki mısra bir şey olduğu zaman bunlar ekleniyor üzerine. Daha sonra gelen bunları bazıları çıkartır, o başka bir şey ekler. Katman katman böyle böyle asırlar içinde Kur'an evrim değiştire değiştire her işgal ettiği bölgenin geleneğini, mitolojisini, tanrı sistemini, peygamber inancını, melek inancını neyse bunları da hesaba katarak ve tabii yasalar da sürekli değişe değişe oluşuyor. Ve belli bir dönemden sonra artık Kur'an değişmemiştir iddiaları da ortaya çıkmaya başlayınca bu Tanrı sözüdür, değişmemiştir, insan eli girmemiştir gibi şeyler de ortaya çıkınca 13. asırdan sonra özellikle böyle kalıyor artık. Ama başka yerlerde başka farklı Kur'anlar da var. Fars'ın Kur'an'ına Fas, Cezayir Fas tarafına git. Senin şu andaki okuduğun o Hafs Kur'an'ı orada çöptür. Onlar Varş Kur'an'ını öperler, başının üstüne koyarlar. Senin Kur'an'ı çöpe atar onlar. Demişler, derler ki bu bozuktur bu.
Evet. Mısır'a gitseler mesela, Mısır'a gitseler bizim Kur'ancılar var ya, hadisler inkar edenler, taşlayarak öldürürler Mısır'da onları.
İşte din böyle bir şey. Orada başka, bu Türkiye'deki İslam başka, Pakistan'da başka, Cezayir'de başka, Sudan'da başka.
Kişilere göre değişiyor İlyas.
New York'ta, Kaliforniya'da, Amerika'nın o gökdelenlerin arasındaki böyle işte Müslüman diye gezen onların inancı da başka.
Kişilere göre. Evet.
Oldu İlyas, ağzına sağlık.